Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'na göre deprem sonrası alınacak önlemler. Önce kendi emniyetinizden emin olun. Sonrasında çevrenizde yardım edebileceğiniz birilerinin olup olmadığını kontrol edin. Depremlerden sonra çıkan yangınlar oldukça sık görülen ikincil afetlerdir. Bu nedenle eğer gaz kokusu alırsanız gaz vanasını kapatın. Camları ve kapıları açın, hemen binayı terk edin. Acil durum çantanızı yanınıza alın. Mahalle buluşma noktanıza doğru harekete geçin. Radyo ve televizyon gibi kitle iletişim araçlarıyla size yapılacak uyarıları dinleyin. Cadde ve sokakları acil yardım araçları için boş bırakın. Çevrenizdeki hasara dikkat ederek bunları not edin. Hasarlı binalardan ve enerji hatlarından uzak durun. Mahalle toplanma alanınıza gidin. Yardım çalışmalarına katılın. Özel ilgiye ihtiyacı olan afetzedelere, yaşlılar, bebekler, hamileler, engelliler yardımcı olun. Eğer yıkıntı altında mahsur kaldıysanız paniklemeden durumunuzu kontrol edin. Hareket kabiliyetiniz kısıtlanmışsa çıkış için hayatınızı riske atacak hareketlere kalkışmayın. Biliniz ki kurtarma ekipleri en kısa zamanda size ulaşmak için çaba gösterecektir. Enerjinizi en tasarruflu şekilde kullanmak için hareketlerinizi kontrol altında tutun. El ve ayaklarınızı kullanabiliyorsanız su, kalorifer, gaz tesisatlarına zemin vurmak suretiyle varlığınızı duyurmaya çalışın. Sesinizi kullanabiliyorsanız kurtarma ekiplerinin seslerini duymaya ve onlara seslenmeye çalışınız. Ancak enerjinizi kontrollü kullanın.